Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Mayıs Salı, tam öğle vakti. Ama yine her zamanki gibi buralar çok rüzgarlı. Hani belki telefonda çıkmıyordur rüzgarın sesi ama aşırı bir rüzgar var. Bir kuşları kovalamayı düşünüyordum ama bu rüzgarda bilmiyorum mantıklı olur mu? Neyse şöyle bir kuşlara bakalım. Sabah geldiğimde yemleri almıştım önlerine. Biraz mineral eklemiştim. O iyi beslemişler yavruyu. Burada da iki tane ufaklık var. Bayağı büyümüşler. Bir de burada beyazın altında çıkan, bakayım bunların ilk yavrusu da ilk defa yavru bakıyorlar. Miro'yla şu Sabuni'nin yavrusuydu. Bu da buraya yumurtlamış. O yumurtayı aldım. Bir tane sahte yumurta koydum altına. Çünkü orada kırılıyor. İkinci yumurtlarsa da aynısını yapacağım. Şimdi bunların tabii yavrusu var. Bunların altına yanına yem falan koyma şansı olmuyor. Bunlara koydum ama böyle orta yerde olunca diğer kuşlar yer diye. Bunlar artık normal zamanda yiyecekler. Yakın bir zamanda fırsat bulursam da yeni bir temizlik yapma zamanı gelmiş. Şimdi kuşları açmayı düşünüyorum ama şu rüzgar biraz hafifleseydi diye düşünüyorum ama buranın da sağ solu belli olmuyor. Valla şöyle bir kovalamayı deneyeceğim hafiften. Zaten plastik yumurtaya yatıyor miski. Eğer çok uçamaz bir durum olursa bu da ensede. Kuş sırtımdan dışarı çıktı ya. Beyaz kalktı. Şimdi onu yakalamam lazım bir şekilde. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Uyanığa bak ya. Şimdi bunu yakalamak da zor. Geç. Geç içeri. Şurada böyle içeri giriyormuş gibi. Allah, yakaladım. Yakaladım. Ama beni de uğraştırdı, kendini de uğraştırdı. Neyse ki bir şey yok. Diğer iki kuşumuz da uçtu ama Şimdi bu baba macunda, mayada, ama yine de bir atmak istiyorum. Anne yatsın yavruların üzerine. Ben şöyle geç şuraya. Nerede bizim ayağı çolak portakalımız? İnşallah bir yere konmadan uçar. Ha, çok rüzgar var. Kuşlar savruluyor. İyi değil. Kuşları indirmem gerekecek. Bir yere atmadan portakalın buraya gelmesi lazım. Kuşları açmam lazım. Şu diğer portakal da ikinci yumurtlamıştı. Onu da şöyle bir atacağım. Ha, uçmadı. Hava çok rüzgarlandı bir anda. Ama kuşlar da aralık kapıdan dışarı çıktı. Neyse. Beyaz geldi. Miski geldi. Öbür beyaz da geldi. Portakal nerede? Portakal o nerelere düşmüş ya. Tabii buradan böyle oynattım belki gelir diye ama kuşu da göremiyorum. Çok da rüzgar çıktı şansımıza. Bakın orada bir yerde uçuyor binanın arkasında. Gelebilirse eğer. Ha, oraya bir yere atacak. Konduğu yeri gördüm. Tam hala konmadı. Biraz daha bu tarafa gelebilse, oraya konmasa iyi olurdu ama oraya bir yere kondu arkadaşlar. O muhtemelen rüzgar kesildiğinde bir daha kalkacak. Gelecek, bir dinlenmesi lazım. Yapacak bir şey yok. İnşallah kaybetmeyiz kuşu.
Neyse, bu da böyle bir bunların nefes açma idmanı oldu. Evet, aşırı rüzgarlı bir hava var. Kuşlar düşüyor gördüğünüz gibi. O yüzden çok uçuramadım. Açtım hemen. Ama birkaç turda olsa spor spordur. Portakal o kadar savrulacağını rüzgardan tahmin etmemiştim. Çok takla attığı için, sert olduğu için taklaya girdiği zaman rüzgar atıyor onu. Gelemiyor. Ama sen kalkma. O da portakalın babası. Onun kanatlarında kırpık tüylerden biraz şeyler var. Uzayanlar var. Kesmem lazım. Mayada olduğu zaman kuşlar böyle bir sıkıntı olabiliyor. Hafif bir yem atalım. Çok rüzgarlı hava var. Alalar hiç dışarı çıkmadı. Çıkarlarsa bu rüzgarda sıkıntı olacak. Bakın bu kuş kendi kendine, videoda gördünüz mü bilmiyorum ama iki tane takla attı. Kümes söküğü oldu ya. Alanın yumurta eşi yan yana duruyorlar. Onu hiç uçurmadık. Hava da iyice rüzgarlandı. Şansımıza portakal inşallah daha ileriye düşmez. Kısmet biraz da. Ya kendini açacak bu rüzgarda uçup ya da kaybolacak. Bu beyaz nasıl böyle takla atmaya başladı ben anlamadım yani. Uçmadan takla atan kuş.
Burada böyle bir problem var. Boğazköy adı buradan geliyor herhalde. Boğaz gibi sürekli esiyor. Eski ofisin olduğu yer daha iyiydi. Böyle rüzgar olmuyordu. En azından kuşları uçurabiliyorduk ama bak ikişer tane tüyle bile rüzgarı alınca kalkabiliyor kuş. Böyle rüzgarlı havalar o yüzden tehlikeli. Kanatsız kuşları başıboş bırakmaya gelmiyor. Aşağı falan düşüyorlar. Evet, alamız çıktı. İnşallah havalanmaz. Evet, şöyle ürkütmeyeyim. Çünkü o havalanırsa sıkıntı bu rüzgarda. Alışkın değil daha. Biraz aç herhalde. Biraz yem atacağım ama kuşları uçurmadan yem atacağım. Yani iyi ki havalanmasın dedik. Yani hiçbir şey bilmediği için nasıl korkmuş şekilde bakıyor. Yani ürküp havalanmaması gereken bir kuş. Hele de bu rüzgarda. İşte yavruların bu ilk zamanları çok sıkıntılı oluyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Bak bu her an bir yere gidebilir. Hiç ani hareket yapmıyorum. Ürkmesin diye. Dün oraya konmuştu ilk. Bakın hayvan nasıl unutmuyor. O videoyu da yayınlayacağım. Fırsat bulamadım. Bugün yayınlarım herhalde. İlk konduğu yer neresiyse hedef gibi oraya konuyor gelip. Yani bu kuş bu kapının üzerine kondu. Oradan içeri girdi dün. Yere basmakta korkuyor, tereddüt ediyor. Alışkın olmadığı için. Şimdi inecek herhalde. Hı. Kardeşini gördü. Kardeşini tanıyor. Yanın yanına iniyor. Neyse tamam. İlk şeyi çok da hiç uçmadıkları, kanat çırpmadıkları halde çok da hafif kanlılar yani. Evet, aç şu anda. Yeme yeni düştüğü için bunlar. Ben 2 gündür, 2-3 gündür takviye de vermiyorum. Öğrenmesi lazım yani.
Evet, şu iyi. Yani şurada yerde durup yem yemesi, dolaşması o iyi. Hedefe alışacağını gösteriyor. Ha, bir sen eksiktin. Evet, birinci kardeş kanat çalıştırdı, aşağı indi. Sıra geldi ikinciye. Bak o da aynı yere konuyor. Dün de o da bu kapının üstüne konmuştu. Ya bunlar ne kadar, kuşlar ne kadar değişik inatçı oluyorlar ya. İlk tecrübe ettiği yer neresiyse geliyor oraya konuyor. Halbuki şuraya yere alışması lazım. Bu rüzgarda havalanma. Evet, bu daha az inatçı. Bahçede de kediler dolaşıyor. Onların kavga sesleri geliyor. O kadar çok kedi var ki aşağı bir güvercin falan düşerse 2 dakika sürmüyor yakalamaları. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Allah ya, bu kuş çok sakat. Yavruya baktılar mı kuşlar hafifliyor böyle. Öyle rüzgarda bu limonu biraz daha kırpmam gerek. Tüy atmış ikişer üçer tane kanatlardan. Bu portakal dişi de ikinciyi yumurtladıktan sonra sanki hafif bir kırgınlık var gibi ama çok belli belirsiz. Zaten atınca da uçmadı, indi geri. Kuşlar tabii çok kapalı kaldılar. Güneş görmediler doğru düzgün. Bu sebeple böyle şeyler olabilir. Birkaç gündür daha açıyorum.
Biraz da uzun açık bırakmaya çalışıyorum ki güneşten de faydalansınlar. Evet, bu alalar başıma bela olacak gibi görünüyor. Özellikle erkek olan. İn yere in. Heh, en azından yere ayak basmayı öğrendi. Hayır, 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 hayır. Limon sen kalkma. Pencerenin önüne kalkacak gibi hareketler yapıyor. Oradaki yansımadan. Sonra o bir kalkarsa bunları içeri alma zamanı geldi. Hadi geç. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. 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 Portakal artık kendi gelip inecek. Kuşları açık bırakamam bu rüzgarda. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Geç. Hah, geç, sen de geç. Hadi yandan çarkla. Nereye gidiyorsun? Hadi bakayım. Geç içeri. Yavrular başta biraz zor öğreniyor. Bu balkon biraz alengirli. Geç. Hadi bakayım siz de geçin. Geç, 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 geç. Miro da kafasını kirletmiş. Geç, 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 geç. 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 Bu daha bilmiyor ne yapacağını. Başka kuşları görerek aynısını yapması lazım. Geç. Geç, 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 geç. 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 Çık yukarı, çık, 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 çık. Hadi öğrenmen lazım. Hadi, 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 hadi. Aferin. Heh. Hiç, hiç, hiç kaçış yok, yok. Bu yavrusu olanlar başa bela. Hayvan mayadayken karakteri değişiyor bunlar. Laf dinlemez oluyorlar. Geç. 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 Sona kalanlar Miro hariç hepsi mayalı. Geç. Sen de geç. Evet, kuşları kapattık. Bir eksiğimiz var. Hoş geldiniz. Bugün 26 Mayıs Çarşamba sabahı. Dün aşırı fırtınalı hava akşam 6'ya kadar devam etti. Bugün geldim.
Bizim kuşu burada buldum. Akşam gelmemiş. Sanırım sabah gelmiş. Şimdi hava biraz daha düne göre az rüzgarlı. Kuşları açacağım. Normalde sabah açmıyorum ama bu içeri girsin diye. Öyle bir yerde durmuş ki elle yakalamaya kalksam kalkacak. O yüzden kuşları bir açayım şöyle. Tekrar geri kapatayım. Yemlerini daha almadım. Normalde sabah saatlerinde yemlerini alıyorum. Durumlar böyle. Kaybımız yok. Kayıp olan kuşumuz gelmiş durumda. Videoyu şimdi sonlandıracağım. Kuşları kapatacağım. Uçum yapacağım zaman bir çekim daha yaparım. Görüşmek üzere. İyi günler.